Herkese merhaba, ben Adil Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Çok moda bir konuyla karşınızdayım, ghosting konusu. Mutlaka bununla karşılaştığınıza açıkçası eminim. Kim bunu yaşamıyor ki? Yani öncelikle bu tabiri bir açıklayalım. Ghosting dediğimiz şu tip adamlar bir şekilde bir aplikasyondan veya Instagram'dan veya Tinder'dan bir yerden bir bağlantı oluyor. İlk bir bağlantı var. Bunun nereden olduğu çok önemli değil. <clears throat> Bu adam ilk başlarda muazzam bir ilgiyle yaklaşıyor size. Günaydın mesajları, iyi geceler mesajları, sürekli olarak işte atılan mesajlar, aramalar, hiç daha önce görmediğiniz bir ilgi veyahut da işte onun size aşık olması durumları ya da işte daha önce böyle hissetmedim falan, buna benzer şeyler size bu şekilde bir yaklaşıyor önce. Abimiz böyle karaya yavaş yavaş yaklaştıktan sonra bir süre sonra, birkaç hafta içerisinde diyelim, birdenbire önce azaltıyor bu ilgiyi ve iletişimi, sonrasında da bir anda ortadan kayboluyor. Bu tip şeylerle karşılaştığınızı adım gibi biliyorum çünkü birçok insan zaten bu konulardan ciddi anlamda mağdur. Ghosting mağdurlarına <laughs> yönelik bu videoda size bazı tüyoları ve üç madde halinde yapabileceğiniz, bazı sizin de karşılıklı olarak kurabileceğiniz, onlara kuracağınız bazı tuzakları size anlatacağım. Çünkü o kadar çok bu konuyu duyuyorum ki, yani Adil Beyciğim işte bana böyle böyle yapan bir adam var, bizzat anlatım ghosting. Ya da işte muazzam bir ilgiyle başladık, sonrasında işte iki ay sonra adam ortadan kayboldu, ghosting. Ya da işte e, arkadaşlarıyla bile tanıştım ama daha sonrasında adama ulaşamıyorum, ghosting. Yani babası. Yani ghosting'in babası, bütün tavırlar karşınıza her gün çıkıyor, bunu biliyorum. Onun için iş başa düştü. Bu konuya ghosting tuzağına düşmeyin başlıklı videomuza hemen giriş yapalım. Şimdi birinci madde. İnanılmaz derecede meşgul görünmeniz lazım. Yani ilk iletişimle birlikte size işte mesaj atıyor, arıyor, oradan hediye yolluyor ya da gül yolluyor evine. Adresini vermişsin nedense. Mesela vermemen lazım, tanımıyorsun adamı. İşte muazzam güzel bir iletişim var ve diyorsun ki sonunda aradığım aşkı buldum. İşte benim aradığım duygu buydu. Ne yapabilirim? Bunu kaçırmamam lazım diye yükseldin. Zaten adamın bütün amacı seni yükseltmekti. Dolayısıyla seni yukarı doğru çekti bu şekilde. Ve de bu duygudan çıkmanız lazım bir an önce. Çok yüksek derecede meşgul görünmeniz lazım. Bakın burada özellikle notlarımı aldım. Çok geç cevap verin. Mesaj attığı zaman isteksiz görünün, cevap verin. İşte iki saat sonra, üç saat sonra veya ertesi gün cevap verin. Şu hatayı yapmayın. İşte o duyguyu bulunca, o yüksek ilgiyi falan, bazı kadınlar hemen mesajlara hızlı bir şekilde cevap verme hatasını yapıyorlar. Nedense aslında bu çok amatörce bir hata. Çünkü bunu yaptığınız zaman karşı taraf şöyle düşünmeye başlıyor. Aa bir dakika, bu tuzağa düştü. Yani ilgimin karşılığını şu anda alıyorum. Mesajlara ne kadar geç cevap verirseniz bu adam sizinle olan sürecini o kadar uzatır.
Yani hani iki ay ya da bir ay sonra ortadan kaybolan adamlar var ya, işte bunu yaşamak istemiyorsanız ve adamı daha uzun süreli kendinize bağlamak ve iletişimi sürdürmek istiyorsanız biraz zor oynamanız lazım. Yani mesela birinci maddemiz bu. Mesajlara geç cevap vereceksiniz. Ve isteksiz görünün, meşgul görünün. Şöyle cevaplar verebilirsiniz. Ya mesajlarını alıyorum, bana yazdığının farkındayım ama gerçekten çok yoğunum. Bunu yazmanız bile yeterli. Yani önceliğim değilsin. Burada bir subliminal mesaj var adama. Yani sen yazıyorsun sürekli bana alright, okay, çok güzel ama ben yoğunum. Sadece burada bir cümle var. Mesajı uzatmayın. Gerçekten çok yoğunum. En kısa zamanda sana dönüş yapacağım. Öncelik sıramda değilsin. Çok yakın bir arkadaşım kendini bu ghosting olaylarına vermiş bir adam ve birçok kadını bu şekilde tuzağına düşürdü. Gördüm ve engel olamıyoruz. Tam bir sırtlan. Bazı videolarımda yine aynı sırtlandan bahsetmiştim. Hatırlayanlar olacaktır. Yine aynı belalı sırtlandan bahsediyorum. Ağır derecede zampara ve çapkın. Geçenlerde mesela bir iki ay öncesinde böyle bir kıza takıldı falan. Baktım hala da birlikte. Genelde üç haftadan fazla hiçbir ilişki sürmez. Ee, şöyle bir şey söyledi. Abi dedi, kız başka hiçbir kızın yapmadığı hareketler yapıyor dedi. Yani benim daha önce karşılaşmadığım bir vakayla uğraşıyorum. Nedir dedim. Burada size şu an saydığım maddeleri söylüyor bana. Diyor ki bir, hep meşgul abi, kıza ulaşamıyorum diyor. Bakın bu çok önemli bir şey. Meşgul görünmeniz çok önemli. Çünkü bu şekilde adam hırs da yaptığı için biraz daha süreci uzatacak ve sizle bir şekilde o yapmak istediği o iletişimi kurmaya çalışacak. Yani işte hızlı mesajlaşma, gece mesajlaşmaları, yeri geldiğinde bunların bazıları sexting istiyor, işte cinsel ağırlıklı mesajlaşmalar istiyor. Ama bu sırtlanların amacı her ne kadar cinsellik olsa da siz onları biraz uğraştırırsanız ve zoru oynarsanız biraz adama dönüşebilirler. Ama zor kadını oynamanız lazım. Meşgul görünmek çok önemli. Bak ikinci madde, asla ilgili görünmeyin. Belki adam çok ilginizi çekti. Belki hoşunuza gitti muhabbeti. Eyvallah, bir şey demiyorum. Olabilir, ayıp değil yani. <laughs> Kimse sizi yargılayamaz. Zaten Instagram'da yaptığım anketlerde şöyle garip bir durum var. Yaklaşık olarak yüzde yetmiş sekizlik bir kesim, papatyaların ciddi bir kesimi sırtlanlara karşı sempati duyuyor. Çünkü daha çok ilgi olduğu için, daha çok iletişim olduğu için, daha böyle bir muhabbet olduğu için sırtlanları seviyorum diyen bir sürü kadın var, yargılayamayız. Ama yapmanız gereken, ondan da eğer iyi kötü bir ilişki çıkartmak istiyorsanız buradan e birazcık bu adamları uğraştırmanız lazım. Yani zor olacaksınız, zor. Bu önemli bir şey. Bakın bunu unutmayın, zor olmak. Yani uğraştırmak, onun işini zora sokmak gibi düşünün. Şimdi ilgili görünmemek ne demek? Bırakın o size yazsın, yürüsün. Edebiyat romanı yazsın. Şöylesin, böylesin, resimlerine bayıldım, ölüyorum, aşık oldum. Aa sen de hoş adamsın falan demeyin. Gerek yok. Sadece diyeceğiniz aa ne kadar güzel ya, çok güzel oynuyorsun bu oyunu falan. Dalgaya vurun, şakaya vurun. Onun yaptıklarının farkında olduğunuzu söyleyin. Şöyle şeyler yapmış mesela. Benim sırtlan arkadaşa bu kız, akıllı bir kız, şöyle yapıyor. Diyor ki ya ne kadar erken duyguya giriyorsun ya, yoksa sen hala ergen misin falan diyor. <laughs> <laughs> Şimdi müthiş bir hareket ve gülümsüyor sürekli. Yani bunları böyle laf sokar gibi değil de sempatik espriler şeklinde yapıyor. Diyor ki ya sen hemen bana aşık oldun galiba. Demek ki beni gördüğünde hani benimle tanışınca öleceksin ya. Gerçekten ben böyle senin gibi ergen çocuklara aşık etmeyi çok severim falan diyor. Yani kadın tamamen lafla oynamayı biliyor. Kelimeleri biliyor. Ablamız olayı çözmüş. Ve böyle insanlar, böyle kadınlar sırtlanları tokatlamayı beceriyorlar. Bunu başarıyorlar. Önemli olan doğru cümleleri söylemek. Birazcık bu kelimelerle oynamak çok önemli. Kadınlar için bu daha mümkün. Çünkü kadınlar Türkiye'deki yüz tane kitabın, yüz tane satılan kitabın seksen sekiz tanesini satın alıyorlar. Yani daha çok kitap okuyorlar, daha çok kendilerini geliştiriyorlar. Kadınlar daha çok okuyor. Onun için kelimelerle oynayabilirsiniz. Mesela buradaki bahsettiğimiz sırtlan arkadaşımı perişan eden, ondan böyle lahmacun yapan abla şöyle cümleler kuruyor. Diyor ki ya anlıyorum sen böyle şeyler söyleyerek çok kızı etkiledin ama ben hiç onlardan biri değilim ya. Biliyor musun? Yani sana bir bilgi vereyim de bunlar bana hiç etki etmez. Yani bu cümlelerle beni etkileyemezsin diyor. Bu da etkili oluyor çünkü bizim sırtlan görüyor ki karşısında ciddi bir vaka var ve uğraşması lazım ve zor her zaman erkekleri daha çok etkiler. Yani zoru oynadığınız zaman, diyalogları zorlaştırdığınız, zor ulaşılabilir olduğunuz zaman, burada yazmışım, ulaşılmazı oyna. Yani sana ulaşması zor olsun. Bunları yaptığınız zaman gerçekten sırtlanlar sizin peşinizde lahmacun olur. Soğanlı veya soğansız. Yani bayağı uğraştırırsınız onları. Bu oyun doğru bir oyun. Hep bu yoldan gidin. Bak üçüncü madde, sakın önceliği ona verme. Ne demek bu? Çağırıyor, hadi diyor görüşelim. Hadi işte bilmem ne bahçesine gidelim, parka gidelim, işte çay içelim falan filan bir şeyler neyse. Siz de ya işim vardı ama dediniz. Cümleye böyle başladınız. Ya ben de arkadaşlara söz vermiştim. Sonra da dediniz ki tamam ya neyse sana takılayım dediğiniz anda o adama çok büyük bir koz vermiş oluyorsunuz. Çünkü sırtlan şunu görüyor. Aa bak işte önceliği artık ben oldum. Bu büyük bir hata. Bunu yapmayın. Ya bunu daha önce de söyledim bunu. Bakın önemli olan şey şu. Hayatınızdaki öncelik henüz tanımadığınız bu adam değil. Hayatınızdaki öncelik hala sadece iki aydır hayatınızda olan bu adam değil. Hayatınızdaki öncelik kim olduğunu bilmediğiniz, kaç kişiyle yazıştığını bile bilmediğiniz bu adam değil. Hayatınızdaki öncelik bu değil. Sizin arkadaşlarınız var, eşiniz var, dostunuz var, ne bileyim çevreniz var ya da işte ata biniyorsunuz, hobileriniz var ya da yüzüyorsunuz ya da geziyorsunuz ya da işte fotoğrafçılık var ya da resim var ya da işte lahmacun yapıyorsunuz evde. Neyse sizin kendinize ait bir hayatınız var. Hemen yeni tanıştığınız bu insanı aha tamam o zaman sana takılayım dediğinizde adam şımarıyor. Adam diyor aa işte bak düştü. <laughs> Sırtlan cümlesi ya. Aa işte düştü ya baksana işte bana karşı koyamıyor abi. İki aydır biraz ilgiyle kızı hemen kendime çektim diyor. Yapmayın bunu. Önceliğiniz değil o. Kendinize bu cümleyi sürekli tekrarlayın. Ghosting'e düşenler, bu ghosting tuzağına düşenlerin en büyük hatası budur. Hemen hayatının önceliği yapar onu. Aa ya bak işte doğru insanı buldum falan. Bir dakika ya. <laughs> Bir dakika. Doğru insanı bulmadın henüz. Karşında kim olduğunu bilmiyorsun. Biraz sabır, biraz sakin, biraz sükunet, birazcık böyle panik yok yani. Biraz ayaklarımız yere bassın.
Önceliği ona vermeyin diyorum. Yani işim var ya, gelirim seninle ama bir söz verdim biliyor musun? Bak bunlar kral hareketler. Burada bahsettiğim, bu videoda bahsettiğim kız işte bunları yapmayı bilen bir kız. Ya başka bir yere sözüm var, çok isterdim ama vallahi müsait değilim. Bak kral bir hareket. Şu. Ya gerçekten de aslında sana takılmak isterim ama arkadaşlara da ayıp edemem ya. Şimdi verdiğim sözü geri alamam. Daha sonra başka bir <laughs> tarihte yaparız. Ben sana uygun tarihimi veririm. Bunlar bu tip şeyler. Yani sizin <clears throat> kendi hayatınızda başka işiniz gücünüz var ve bunu ona sürekli olarak hissettiriyorsunuz. Sizin başka olaylarınız var. Burada özellikle yazmışım. Şimdi mesela ısrarlı mesajlar atıyor. Ghosting yapanlar bunu çok yaparlar. Israrlı mesajlar, ilgi mesajları. Aa ölüyorum ya falan filan. Böyle garip garip tavırlar, inanılmaz derecede yoğun bir yürüyüş size doğru. Diyeceksiniz ki ya şu an yazamam gerçekten biraz yoğunluğum var. Lütfen ısrarlı mesajlar atma. Ondan sonra mesela resim istiyor. Kesinlikle hayır. İşte gece hadi yazışalım on ikiden sonra muhabbet belli, cinsellik. Hayır. Ya ben erken yatıyorum. Arkadaşlar bakın burada çok fazla oyunu zora sokuyorsunuz ama bu çok işinize yarayacak. Şimdi daha önceki vakalarda belki karşılaştığınız adamları kaybetmemek için, onları hayatınıza çekmek için, onlarla düzgün bir ilişkiyi sonunda ya belki de yıllar sonra bulabilmek için belki her şeye evet dediniz. Belki tamam onu yaparım, bunu yaparım falan filan ama bu yoldan çıkın. Bir kez de benim dediğimi deneyin. Yani zoru oynayın ve bu şekilde ilgi gösteren bir adamın aslında ne kadar uğraşabileceğini ve sizinle uğraştıkça, bunun altını bir çizelim. Sizinle uğraştıkça, size emek verdikçe size bağlanacağını unutmayın. Bir erkek çok fazla emek vermediği bir ilişkide fazla bir şey hissetmez. Erkekler emek verdikçe, bağlandıkça, yani daha fazla sizin için koşturuyor, uğraşıyor, işte onu deniyor, bunu deniyor, hediye alıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor falan. Bu şekilde bağlanırlar. Yani erkeklerin ana aritmetiği, matematiği bu. Yani bir erkek bu şekilde ya evet ama bu kıza da çok uğraştım abi onu bırakamam der. Dolayısıyla kolayı oynamayın, zoru oynayın. Bu sizin çok işinize yarayacak. Sihirli etkisini göreceksiniz. Biraz süründürün. Biraz böyle bir size ulaşmakta zorluk yaşasın. Ghosting. Yoksa işte mesela izleyenler arasında ben ghosting mağduruyum. Sürekli erkekler tuzak kuruyor. İşte yoğun bir ilgi gösteriyor. Ben yükseliyorum, sonra alçalıyorum, adam ortadan kayboluyor diyenler özellikle bu videoda söylediklerime lütfen dikkat edin. Çünkü bunları yapmazsanız, yani bu hızlı yükselme, işte her şeye evet deme, işte her çağırdığında gitme, işte aa bu adamı ben mutlu edeyim, aa işte ben bu adamı kaybetmemek için her şeyi yapayım, başka kızlar. Ha bir de bu var. <laughs> Bir de bu var. Bak şimdi aklıma geldi şu an spontane olarak. Başka kızlar kapar. Ya kapsın, kim kaparsa kapsın onu. Yani yapacak bir şey yok. Eğer adam zaten uçucu bir madde ise gider. Oraya buraya her yere gider. Sen onu elinde tutamazsın ki. Uçan balon gibi uçar o. Sen sadece kendi tarzını ortaya koyacaksın. Diyeceksin ki ya hayatım, bebişim. Yani ben kesinlikle bugün müsait değilim. İşlerim var, güçlerim var. Neyse ne. Kusura bakma. Başka ben sana uygun tarihimi veririm diyeceksin. O da orada duruyorsa duracak, gidiyorsa gidecek. Ama ghosting yapamayacak. Çünkü neden?
Bu taktiklerle siz ghosting'e kesinlikle izin vermiyorsunuz efendim. Tüm ghosting mağdurlarına, <laughs> bu tuzağa düşen herkese sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Kendinizi yalnız hissetmeyin. Bunu yaşamayan kalmadı. Herkes bunu yaşıyor ama bu taktiklerle artık bu saçma sapan ghosting olayından kurtulmuş olacaksınız. Sizi sevdiğimi sakın unutmayın. Görüşmek üzere.